AK Parti Türkiye'ye iyi gelmedi. Dış politikamıza da iyi gelmedi. Örneğin Filistin meselesi. sekiz Ekim iki bin yirmi üçten beri Gazze'de katliam var, soykırım var. Ama Netanyahu ile laf dalaşından öteye gitmeyen bir Erdoğan var. Hatta Netanyahu ile kavga ederek Erdoğan burada kendi gücünü pekiştirmeye, Netanyahu da Erdoğan'la kavga ederek orada kendi pozisyonunu güçlendirmeye gayret ediyorlar. Bugün Filistin'deki katliamların baş destekçisi maalesef Trump yönetimi. Netanyahu'ya savaş kahramanı diyen Trump'tır. Gazze'yi boşaltacağım, oraya oteller, kumarhaneler yapacağım diye aklımızda alay eden Trump'tır. Niyetinin Gazze'nin önündeki zengin hidrokarbon yatakları olduğunu bilmeyen yoktur. Ve Türkiye'nin bu planda bir menfaati değil, aslında Kıbrıs açısından da çok büyük riskleri vardır. İşte İsrail arkasındaki bu güçle Gazze'ye yeni saldırılar başlattı. Kendisine küresel lider dedirten Erdoğan, Trump'a karşı çıt çıkarmadı, çıkarmıyor. Şimdi Filistin bu haldeyken Trump'tan randevu alabilmek için oğluyla Junior Trump ile Dolmabahçe'de gizli bir görüşme yaptı. Kayıtlara sokmadan, milletten gizleyerek. Bunu deşifre ettik, ilan ettik. Sustular, İnkar edemediler ama Amerikalı kaynaklar doğrulayınca kabul etmek durumunda kaldılar. Dahası var. Babanıza söyleyin. Bize randevu verirse üç yüz Boeing alacağız, F on altı satın almayı konuşacağız diye Trump'ın oğluyla ve görüşmeyi ayarlayan, parası ödenen lobi şirketleri marifetiyle Amerika'ya mesajlar yolladılar. Bu açıklamadan sonra yine sessiz kaldılar ama saatler sonra Trump doğruladı. Hem de ağzını doldura doldura Erdoğan gelecek, Boeing'i konuşacağız, ticaret konuşacağız dedi. Biz Erdoğan'ın Trump'a Boeing gündemiyle değil, elbette o gündemin günü gelir. F on altı talebimiz de doğrudur. Parasını ödediğimiz F otuz beşleri almak da anamızın ak sütü gibi helaldir. Bu ülkeye Eurofighter'lar verilmediğinde Alman sözcü doğrulayana kadar yarım ağızla hatta inkar ediyorlardı. Ekrem Başkan bulunduğu hücresinden ben Alman Şansölye Yardımcısına, Savunma Bakanı'na yüz yüze ve her fırsatta Eurofighter'ların Türkiye'ye verilmesini söylemiştik. Kimse F on altı, F otuz beş, Boeing gündemine sığınıp esas konuşulacak gündemi ıskalamasın. Trump'ın yanına gidilecekse Karşısına geçilecekse, karşısına dikilinecek. Filistin meselesi konusunda ağız dolusu açık açık konuşulacak. Filistin'in bu ülkenin milli meselesi olduğu ve kırmızı çizgisi olduğu Trump'a haykırılacak. Bu yüzden Erdoğan'ın bu lobi şirketleri üzerinden Boeing vaatli ki ardından Boeing'in hisse senetlerine de etki edebilecek şekilde Bloomberg tarafından gelecek hafta Boeing iki yüz ellinin üzerinde sipariş alabilir haberi de geçildi. Yani görüşmenin kesinleşmesi Boeing'in siparişlerinin kesinleşmesi anlamına geliyor. Bu gündemle Perşembe günü Amerika'da yapılacak görüşmeden önce, çarşamba günü akşam yapacağımız elli altıncı mitingimizde parti bayrakları yerine hep taşıdığımız Türk bayraklarının yanına Filistin bayraklarımızı alarak tüm partimizi, tüm partilileri, Filistin'le dayanışan herkesi, tüm siyasi partileri Eyüp Sultan'da Filistin Büyükelçiliği'nin önünde dayanışmaya davet ediyoruz. Ve gün geliyor Erdoğan diyor ki benim Filistin hassasiyetimi kimse sorgulayamaz. Artık olmayan bir şeyi sorgulama niyetimizin olmadığını öğrenmek durumunda. Kendisinin bir Filistin hassasiyeti değil, iktidarı sürdürmek için bir Trump'a mecburiyeti var. Bunun farkındayız. Oyları düşüyor. Millete sığınmak yerine Trump'a sığınıyor. Millet merkezli değil, Trump merkezli siyaset yapıyor. Bizim milletin içinde, Anadolu'da ve İstanbul'da haftada iki kez yaptığımız buluşmaları, mitingleri, eylemleri kendisi açısından rahatsızlık verici buluyor. Bizi Ankara'da siyaset yapmaya, siyasetimize bir çerçeve çizmeye, onun içinde kalmaya davet ediyor. Ve aba altından sopa gösterip yargı kollarıyla C H P'nin siyasetini dizayn etmeye çalışıyor. Ama bir tek şeyi unutuyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de İstanbul'da kal, Anadolu'ya geçme, İstanbul merkezli, padişah merkezli siyaset yap demişler. O boynuna idam fermanını asıp Samsun'a çıkmış, bu memleketi kurtarmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlarına ve mücadelesine sınır çizilemez, çerçeve çizilemez. Cumhuriyet Halk Partisi merkez siyasetini milletle yapar, millet merkezlidir, Anadolu merkezlidir, Rumeli merkezlidir. Bu milletin kalbinde siyaset yapar.